Galatasaray HDI Sigorta forması giyen milli voleybolcu İlkin Aydın, TRT Spor'a açıklamalarda bulundu. 11 galibiyet, 5 yenilgi ile ligde 4. sırada yer alan Sarı Kırmızılılar, 4 maçlık bir galibiyet serisi yakalamayı başardı. Yeni transfer Eggleston'ın takıma kolay uyum sağladığını belirten 23 yaşındaki smaçör, son maçlarda takım ruhunu ortaya koyduklarını söyledi.
Öncelikle biz Logan'ı karakter olarak da çok sevdik gerçekten. Bir de zaten Galatasaray ortamı gerçekten aile gibi. Onu da hemen aramıza aldık zaten. Hiçbir sıkıntımız yok. Bize de iyi geldiğini düşünüyorum. Son maçlarımızda da gerçekten böyle takım ruhunu bence hissettirdiğimiz maçlar oynadık. O yüzden tabii ki takımın gidişatından, sergilediğimiz performanstan, takımın içindeki ortamdan ben çok mutluyum. Umarım arkadaşlarım da mutludur. <laughs> Bizim için daha iyi olacağını da düşünüyorum. Maç maç daha üstüne koyacağımızı düşünüyorum. Burada Galatasaray forması giymekten gerçekten çok mutluyum. Türkiye'de de yaşamaktan çok mutluyum ayrıca. O yüzden hani şu an spesifik olarak işte şu zamanda gitmek isterim, 3 yıl sonra gitmek isterim bilmiyorum. Ama benim performansıma göre, benim yaşamıma göre tabii şekillenecek bir şey. Profesyonel olarak bakmak lazım.
Geçtiğimiz milli takım sezonundaki tüm turnuvalarda forma giyen başarılı isim, hayalim milli takımın ilk 6 oyuncusundan biri olmak dedi.
Tabii ki heyecanlıyım. Zaten yeni bir antrenörümüz de var. Ben de ne olacak gerçekten merak ediyorum. Heyecanla bekliyorum. Tabii ki yani gerçekten hani ben şöyle söyleyeyim, en başından da hani sporcu bir ailede yetiştiğim için hani böyle güzel hayallerle, güzel hedefler koyarak ilerlediğimi düşünüyorum. Tabii ki de bu da hayallerimin ve isteklerimin arasında. Bunun için çok çalışıyorum ama gerçekten uzun bir kariyer dönemi. Hani hayat da bana ne gösterecek bilmiyorum. Umarım hayallerimin tam istediğim şekilde olmasa da en azından yaklaşsam <laughs> beni mutlu eder.